Buna göre 3 çarpı 100'lük kareli kağıtta yer alan sütunlardan kaç tanesinde K ve L satırlarına ait kareler boyalı, M satırına ait kare boyasızdır diye soruluyor. Şimdi K satırında 2'nin katı olanlar boyalı, L satırında 3'ün katı olanlar boyalıysa K ve L satırındakilerin boyalı olabilmesi için 2 ve 3'ün katı olmalı. O zaman 2 ile 3'ün en küçük ortak katı nedir? Bunlar aralarında asal olduğu için 6'dır. 6 ve 6'nın katı olanlar boyanacaktır. Şimdi 100'e kadar olan sayılarda kaç tane 6'nın katı vardır? Bunu nasıl buluruz? 100'ü 6'ya bölerek bulabiliriz. 10'da 6 bir defa 6, 4 kaldı. 0 aşağı indirdik. 40'ta 6, 6 defa 6 kere 6, 36. Kalan nedir? 4'tür. Demek ki 100'e kadar olan sayılardan 16 tanesi 6 ile kalansız bölünür. Şimdi ne olması lazım? 5'in katı olmaması lazım. 2'nin 3'ün katı olup 5'in de katı olan sayıları bulursak bu da nedir? En küçük ortak katını buluruz. Bunlar aralarında asal olduğu için çarpımları olacaktır. 2 ile 3'ü çarptık 6, 6 ile 5'i çarptık 30. En küçüğü 30'dur. Daha sonra 30'un 2 katı 60, 3 katı da ne yapar? 90. Bu 3 tanesinde de ne olacaktır? Her üçü de boyalı olacaktır. Bizde M'nin boyasız olması isteniyor. O yüzden bu üçünü çıkartırız. 16 tane 6'nın katı vardı. 5'in de katı olan 3 tane sayıyı çıkartır isek 16'dan 3 çıkarsa ne yapar? 13 yapar. 13 tanesinde K ve L boyalı, M boyasız olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte Didem, Ezgi ve Ege'nin günlere göre çözdüğü soru sayıları gösterilmiş. Didem pembe ile, Ege mavi ile, Ezgi de yeşil çizgiyle gösterilmiş. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğine bakalım. Salı günü Ege ve Didem eşit sayıda soru çözmüştür. Salı gününe bakıyoruz. Ege ve Didem 20'şer soru çözmüştür. O zaman bu doğrudur. B seçeneğine bakalım. Ezgi günlük ortalama 30 soru çözmüştür. Ezgi yeşil çizgiyle gösterilmişti. Pazartesi 30 soru çözmüş. Salı 50 soru çözmüş. Çarşamba 50, Perşembe 50, 50, 50 ve Cuma günü de 40 soru çözmüş. Toplam 5 günde 3, 8, 13, 18, 22, 220 soru çözmüştür. 220'yi 5'e bölelim. 22'de 5, 4 defa 4 ile 5'in çarpımı 20, kalan 2. 20'de 5, 4 defa 4 ile 5'in çarpımı 20, kalan 0.
44 soru çözmüştür günlük. 30 soru değil. O zaman bu yanlıştır. C seçeneğine bakalım. Ezgi 3 günde eşit sayıda soru çözmüş. Salı, çarşamba, perşembe günleri eşit soru çözmüş. Doğrudur. Didem en fazla soruyu cuma günü çözmüş. Didem 50 soruyla en fazla soruyu cuma günü çözmüş. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre Ali Bey her bir çocuğuna kaç metrekarelik bölüm vermelidir diye soruluyor. Şimdi 3 çocuğu varsa tüm alanı 3'e bölersek bulabiliriz. O zaman bahçenin alanı ne olacaktır? Dikdörtgen olduğu için kök 128 çarpı kök 648 olacaktır. Bunu da 3'e böldüğümüzde her bir çocuğuna düşen bölümü bulabiliriz. Şimdi kök 128 nasıl yazılabilir? 64 çarpı 2 şeklinde. Kök 648 de 324 çarpı 2 şeklinde yazılır. Bölü 3. 64 dışarıya 8 olarak çıkar. 8 kök 2 çarpı 324 18'in karesidir. 18 olarak dışarı çıkar. Bu da kök 2 bölü 3. Şimdi 3 ile 18 sadeleşir. 1'e 6. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4'ten 2 yapar. 6 ile 8'in çarpımı 48 çarpı 2'dir. Bu da eşittir. 96 metrekare yapar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre tüm maddeler yaylara asıldığında yayların uzama miktarlarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruluyor. Şimdi yayların uzama miktarları yaylara asılacak maddelerin kütlelerine bağlıdır. C'ye asılacak kütle 3 üzeri eksi 2 kilogrammış. Bu da ne yazılabilir? 1 bölü 9. D'ye asılacak 4 üzeri eksi 1. Bu da 1 bölü 4 olarak yazılır. 2 üzeri 4 de 16 kilograma eşittir. Bunları karşılaştırdığımızda 1 bölü 9 küçüktür 1 bölü 4'ten. O da küçüktür 16 kilogramdan. Demek ki C'ye asılacak madde en küçükse C'nin uzama miktarı en az olacak. C küçüktür D'den, o da küçüktür E'den eşitsizliği yazılır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. A yerine yazılacak sayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi kurala baktığımızda bu köşedeki sayı taban oluyor. B onun kuvveti oluyor. C de onların kuvveti oluyor. Şimdi bu neye eşit olacaktır? Taban eksi 2 olacak. Eksi 1 kuvveti olacak. 3 de onların kuvveti olur. O zaman burası neye eşit olur? Eksi 2 üzeri eksi 3. Bu da eşittir. Eksi 1 bölü 2'nin küpü diyebiliriz. Buradaki sayı. Şimdi aynı şekilde buraya baktığımızda eksi 1 taban 3 kuvveti olacak. Buradaki de onların kuvveti olacak. Bu da neye eşit olur? Eksi 1'in 15. kuvveti eksi 1 yapar. Demek ki buradaki sayı da eksi 1 olacak.
Şimdi buraya baktığımızda eksi 3 taban 3. kuvvet olacak. Üzeri 1. Bu da neye eşittir? Eksi 3'ün küpü yani eksi 27 olacaktır. Şimdi buraya çizebiliriz. En son halde ne oldu? Bu köşede eksi 1 bölü 2'nin küpü oldu. Burada eksi 1 oldu. Burada da eksi 27 oldu. O zaman A neye eşittir? Eksi 1 bölü 2'nin küpünün eksi 1. kuvveti. Bunun da eksi 27. kuvveti. Buradan A eşittir diyorum. Eksi 1 ile eksi 27 çarpılır. Artı 27 olur. 1 bölü 2'nin küpünün 27. kuvveti olarak yazılabilir. Şimdi buradan yine A eşittir. Negatifin tek kuvveti negatif olacak. Eksi 1'in 27. kuvveti 1 olur. Bölü 2'nin 3 ile 27 çarpılırsa 2 üzeri 81 olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Tüm bağışlar toplandıktan sonra toplam para miktarının kuruş cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi 350 bin kişi 8 TL bağışta bulunursa ne kadar toplam olacaktır? 350 bin ile 8 TL'yi çarparız. Şimdi bize kuruş cinsinden bilimsel gösterimi sorulduğu için çarpı 100 diyerek kuruşa çevirmiş olabiliriz. Şimdi burada 8 ile 35'i çarparsam ne yapar? 280. Yanında kaç tane sıfır var? 4 burada, 2 de buradan 6 tane sıfır daha ekliyorum. 2, 4, 6 sıfır ekledim. Bilimsel olması için virgül 2 ile 8'in arasına gelmeli. 2,8 olacak çarpı. Sayı ne kadar küçüldü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak küçüldü. Onun kuvveti de 8 artacaktır. 2,8 çarpı 10 üzeri 8 kuruş elde edilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre üstten görünümü verilen daire şeklindeki kapaklardan hangisi oyuncak kutusunun ağzını boşluk kalmayacak şekilde kapatabilen en küçük çap uzunluğuna sahiptir diye soruluyor. Şimdi oyuncak kutusunun daire şeklindeki ağzının alanı 1500 cm kare ise dairenin alanı ne eşittir? Pi r kare. Bunun yarıçapına biz r dersek o zaman pi r kare 3 çarpı r'nin karesi eşittir 1500 yazılabilir. Buradan her taraf 3'e bölündüğünde r'nin karesi eşittir ne yapar? 500. Her iki tarafın karekökü alınırsa r kare dışarıya r olarak çıkar. Kök 500 içeride dursun. Şimdi yarıçapımız kök 500 olacak. O zaman seçeneklerdeki yarıçaplara bakalım. Burada 16 kök 5 çap ise yarıçapı ne olacaktır? 8 kök 5. O zaman 8'i içeriye alırsak ne olur? 64 çarpı 5. Bu da neye eşit olacaktır? Kök 320. Kök 320 kök 500'ü ne yapamaz? Kapatamaz. O zaman A seçeneği değildir.
B'ye baktığımızda yarıçap ne olacaktır? 9 kök 5. 9 kök 5'te de 9'u içeri aldığımız zaman 81 çarpı 5 yapar. Bu da neye eşit olacaktır? 405. Kök 405 de kök 500'den küçük olduğu için kapatamaz. O zaman bu da değildir. 20 kök 5 çap ise yarıçap 10 kök 5'tir. 10 kök 5 kökün içerisine 10'un karesi yani 100 çarpı 5 olarak girmiş olur. Bu da ne yapar? Kök 500 olur. O zaman en küçük kök 500 kök 500'e eşit olduğundan olabilir. Diğerine de bakıyoruz. Burası ne yapar? 11 kök 5'tir yarıçapı. Kökün içerisine aldığımızda 121 çarpı 5 yapar. 121 ile 5'i çarptığımız zaman da ne yapacaktır? 1 ile 5'in çarpımı 5, 2 ile 5'in çarpımı 10, 5, 605 yapacaktır. Bu da kök 500'den büyüktür. O zaman bu da olamaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Buna göre Emre'nin gülleyi düşürdüğü noktanın metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi 2 metre çapındaki dairenin merkezinde bulunuyormuş Emre. O zaman merkezin buraya olan uzaklığı ne olacaktır? Yarıçap olacak. 1 metre olacaktır. Şimdi burası da 5 metre. 1, 5 daha 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası 12 metre. Burası da nedir? 13 metre olacaktır. Düştüğü yer neresi olacaktır o zaman? 12 ile 13 metre arasında olacak. Seçeneklere bakıyoruz. Bu ne yapacaktır? Kökün içerisine aldığımızda 7'yi 49 çarpı 2 olacak. Bu da kök 98'dir. Kök 98 12 ile 13 arasında değildir. 9 ile 10 arasındadır. Şimdi 5 kök 5'e baktığımızda 5 içeriye 25 olarak girecek. 5 çarpı 25 ne yapar? 125. Kök 125 de 11 ile 12 arasındadır. Bu da değildir. 3'ü kök içerisine aldığımızda 9 olarak girecek. 9 çarpı 14 neye eşit olur? 90, 4 kere 9 36, 126'ya eşit olacak. Bu da yine 11 ile 12 arasındadır. O zaman bu da 12 ile 13 arasında olmadığı için doğru cevap değildir. Devam ediyoruz. 4 içeriye 16 olarak girecek. 16 çarpı 10'da ne yapar? Kök 160, kök 160 da ne olacaktır? 12 ile 13 arasında olur. O zaman doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre OPRS dikdörtgeninin çevresi kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi alanı verilen karenin bir kenar uzunluğu nasıl bulunabilir? Karekökü alınarak bulunur. O zaman 169 ise alan karekök 169 neye eşittir? 13'e. O zaman bu kenarın uzunluğuna 13 diyebilirim. Şimdi küçük olana bakıyoruz. 81. O zaman kök 81 ise bir kenarın uzunluğu ne yapacaktır? 9 olacaktır. Şimdi 121 diyorsa o zaman burası da ne yapacaktır? Kök 121'den 11 olarak yazabiliriz.
Şimdi burası 13 ise o zaman bu kenarda nedir? 13'tür. Bura 11 ise bura 11, burada 11 olacaktır. O zaman dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu 11 ile 13'ün toplamı ne yapar? 24 santimetre. Uzun kenarı da 11, 9 daha 20, 13 daha ne yapacaktır? 33 santimetre yapacaktır. O zaman çevre uzunluğu neye eşittir? Kısa kenar ile uzun kenarın toplamının iki katı. 2 çarpı 24 artı 33 şeklinde yazabiliriz. Buradan 2 çarpı ne yapar? 57. 2 ile 57'nin çarpımı da 114 santimetre yapar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye soruluyor. Şimdi sayısının bilimsel gösterimi verilmiş. Bu sayıyı bilimsel olarak gösterirsek ne olur? 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 5 şeklinde yazılır. Bu da neye eşitmiş? X çarpı 10 üzeri y'ye. Buradan x eşittir 1,6, y eşittir de eksi 5 yazılabilir. İkinci ifadeye baktığımızda bilimsel gösterimi verilmiş. A küçük 350 olacak. A tam sayı olacak. A çarpı 10 üzeri B şeklinde yazılabilir. Şimdi A'yı 321 aldığımda burası büyüdüğü için burası küçülecektir. Ne olur? 10 üzeri 3 şeklinde yazılır. Yani A 321 olduğunda B eşittir 3 bulunabilir. Şimdi seçeneklere baktığımızda x artı y eksi 3,4 denmiş. X'i 1,6 buldum. Eksi 5. O zaman neye eşittir? Eksi 3,4'e eşittir. O zaman bu doğrudur. Kesinlikle yanlış olamaz. Y eksi b eşittir eksi 8 olabilir mi? Y'yi kaç bulmuştum? Eksi 5. B'yi de 3 bulmuştum. Yerine yazarsam eksi 5 eksi 3 eksi 8 yapar. O zaman bu da kesinlikle yanlış değildir. A 321 olabiliyordu. O zaman bu da kesinlikle yanlış değildir. D seçeneğine baktığımızda biz x'i ne bulduk? 1,6. Yerine yazarsam 1,6 çarpı b eşittir 11,2 olabilir mi? Her taraf 1,6'ya bölünebilir. Sadeleşirse buradan b neye eşit olacaktır? 10 ile genişletirsem pay ve paydayı 112 bölü 16 olur. 112 16'ya bölünürse buradan b eşittir 7 bulunur. Şimdi b'nin 7 olabilmesi için ne olması lazım? 3,21 çarpı 10 üzeri 5'in 0,0321 olduğu zaman 10 üzeri 7 olur. Şimdi burada da a ne olmuş olur? 0,0321 olur. O zaman bize ne demişler? A tam sayı olacaktı. O zaman bu tam sayı olmadığı için bu kesinlikle yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Buna göre Gönül'ün pantolon için ödediği ücret aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi kazak için ödediği ücretin çözümlenmiş hali verilmişse ondalıklı olarak 210 virgül nasıl yazabiliriz? Onda birler basamağında 5 var. 5 olarak yazarız. Aynı şekilde tişört nasıl yazılır? 34,05 olarak yazılır. Hırka da 105,25 olarak yazılır. Bunları topladığımızda ne yapar? 5, 5, 10 yapar. Elde var 1. 5, 2 daha 7, 1 de elde 8 yapacak. Şimdi topladığımızda virgül virgülün altına geldi. 4, 5 daha 9 yapar. 3, 1 daha 4 yapar. 2, 1 daha 3 yapar. 349,8 lira bu üçüne vermiş. Pantolon içinde 450 tam harcadığına göre 450'den çıkartarak bulabiliriz. 450,0'dan 349,8'i çıkartıyorum. Şimdi 0'dan 8 çıkmaz. Buradan bir elde aldığım zaman 10'dan 8 çıkarsa 2 virgül virgülün altına. Burada 9 kaldı. 9'dan 9'u çıkartırsam 0. Burada 4 kaldı. 4'ten 4'ü çıkartırsam 0. 4'ten 3'ü çıkartırsam 1. Şimdi bir pantolonun fiyatı budur. Seçeneklere baktığımızda yok. Virgülü bir sağ tarafa kaydırırsak ne olur? 1002 çarpı sayı büyüdüğü için onun kuvveti küçülecek. O zaman 10 üzeri eksi 1 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre etkinliğe katılan başka bir öğrencinin 9 bölmeli sayı şeridini doğru doldurarak oyunu kazanması için aşağıdaki sayılardan hangisini kullanmalıdır diye soruluyor. Şimdi 9 bölmeli sayı şeridi doldurulacaksa verilen sayının 9 tane pozitif tam böleni olması gerekir. O zaman sayılara bakıyoruz. 18 sayısının kaç tane pozitif tam böleni vardır? 1 böler, 2 böler, 3, başka 6, 9 ve 18 bölecektir. Saydığımızda 6 tane vardır. Demek ki A seçeneği değildir. 32'nin pozitif bölenlerine baktığımızda 1, 2, 4, 8, 16 ve 32 bölecektir. 2, 4, 6 tane vardır. O zaman B seçeneği de değildir. 36'ya bakıyoruz. 1 böler, 2 böler, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36 bölecektir. 2, 4, 6, 8, 9 tanedir. Bu olabilir. D seçeneğinde bakalım. 1 böler, 3 böler, 5, 9, 15 ve 45 bölecektir. Saydığımızda 2, 4, 6 tanedir. O zaman bu da değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre hangi öğrencilerin bulduğu sayılar Candan öğretmenin söylediği cümleye uygun değildir diye soruluyor. Şimdi Uygar'ın bulduğu sayıya bakalım. 18. Kök 18 nasıl yazabiliriz? 9 çarpı 2'den 3 kök 2 olarak yazarız. Kök 32'yi de 16 çarpı 2'den 4 kök 2 yazarız. Bunlar çarpılırsa ne olur? 3 ile 4'ün çarpımı 12. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4'ten 2 yapar. Bu da 24'tür. 24 de rasyoneldir. O zaman Uygar'ın sonucu uygundur. Beril'e bakıyoruz. 4 kök 5 demiş. Kök 24 demiş. Kök 24 de 4 çarpı 6'dan ne yazılabilir? 2 kök 6. O zaman 4 ile 2'nin çarpımı 8. Kök 5 ile kök 6'nın çarpımı kök 30'dur. Kök 30 da kök içerisinden dışarı tam olarak çıkamaz. O zaman rasyonel bir ifade belirtmez. O zaman Beril'inki uygun değildir. Kök 98 nasıl yazılabilir? 49 çarpı 2 şeklinde yazılırsa 7 kök 2 olarak kök dışına çıkacaktır. Bu da 72 36 çarpı 2 şeklinde yazılır. Ne olur? 6 kök 2 olur. 6 ile 7'nin çarpımı 42'dir. Çarpı 2 bu da eşittir 84 olur. 84 rasyoneldir. İlayda'nınki de uygun oldu. Şimdi Aras 2 kök 3 demiş. Kök 45. Kök 45'i de 9 çarpı 5 şeklinde yazarak ne diyebiliriz? 3 kök 5 diyebiliriz. O zaman 2 ile 3'ün çarpımı 6 yapar. Kök 3 ile kök 5'in çarpımı da kök 15 yapar. Bu da ne değildir? Rasyonel değildir. Kökün içerisinde sayı kalmıştır. O zaman Aras'ın sonucu da uygun değildir. Uygun olmayanlar Beril ve Aras'tır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre Ela'nın aldığı ürünlerin barkod numaraları toplamı en fazla kaçtır diye soruluyor. Şimdi barkod numaralarını asal çarpanlarını ayırarak yazalım. 35 5 çarpı 7 şeklinde yazılabilir. 51 de 3 çarpı 17 şeklinde yazılır. 65 5 çarpı 13. 12 de 2'nin karesi çarpı 3 şeklinde yazılır. 91 7 çarpı 13 şeklinde yazılır. 56 2'nin küpü çarpı 7 şeklinde. 24 2'nin küpü çarpı 3. 84'ü de 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 şeklinde yazarız. Şimdi aralarında asal olup en büyük olanlara baktığımızda suluğun çarpanları 5 ile 13, kuru boyanın çarpanları da 2, 3, 7. Birden başka ortak çarpanı yoktur. O zaman 65 ve 84 aldığımızda toplarsak 5, 4 daha 9, 6, 8 daha 14, 149 en fazla olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre A yerine gelebilecek en küçük sayı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bu sayıyı ben virgülden kurtardığım zaman 16 çarpı, yani 1, 2, 3 basamak geldiği zaman virgül sayın 3 basamak büyümüş olacak. O zaman burası da yine 3 azalacaktır. 10 üzeri eksi 10 olur. Bu sayı 10 üzeri A ile çarpıldığında şimdi ne olacakmış? 1 milyardan daha büyük olacak. Şimdi 1 milyar ne demek? 1'in yanında 9 tane basamak olması demektir. O zaman 1 var, 6 var. Yanında o zaman 8 tane de 0 olsa 1 milyardan büyük olacaktır bu ifade. Şimdi burada A yerine o zaman en küçük ne gelebilir buna eşit olabilmesi için? Eksi 10, 8 olacaksa o zaman burası ne olur? 18 olabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre vida kaç tam tur döndürülürse zemine tamamen girmiş olur diye soruluyor. Şimdi bir tam tur döndürüldüğünde dişler bu kadar santimetre ilerliyorsa 7,84 santimetre ilerlemesi için kaç tam tur dönmelidir? Ne yaparız? 7,84'ü bir tam turdaki ilerlemesine böleriz. Yani 0,0049'a böleriz. Şimdi kareköklü ifadelerde bölme yapılırken aynı kök içerisinde yazılabilir. Virgülden kurtarmak için yüzde çarparsak 784 yapar. Aşağısı da 0,49 yapar. Tekrar bir daha yüzde çarptığımızda aşağısı da ne yapacaktır? Virgülden kurtulur. 49 yapar. Şimdi 49 ile 784 sadeleşebilir. Burası 1, burası da 16 olacaktır. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Yüzde dışarıya 10 olarak çıkacaktır. 4 ile 10'un çarpımı 40 yapar. 40 tam tur dönmesi gerekir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen her boya kutusundan en az bir adet kullanan ve aldığı tüm boya kutularını tamamen bitiren Kenan, bu alanı boyamak için en az kaç TL ödemiştir diye soruluyor. Şimdi dikdörtgen kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş. Şimdi 36 kök 3 ise tamamı 6'ya bölersek bir kenarın uzunluğu ne olacaktır? 6 kök 3 olacaktır. Demek ki bu küçük kısa kenar 6 kök 3 olacak. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölünmüş. Tamamı 24 kök 5 ise 8'e bölersek bir parçası ne olacaktır? 3 kök 5 olacaktır. Demek ki burası da 3 kök 5. Bir tane küçük dikdörtgenin alanı ne olur o zaman? 3 ile 6'nın çarpımı 18. Kök 3 ile kök 5'in çarpımı kök 15 yapacaktır. Şimdi K harfini oluşturmak için kaç tane dikdörtgen boyanmış olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
İkisini 1 düşünürsek bura 7, 8, 9, 10. Bunu da düşündüğümüz zaman 11 tane tam küçük dikdörtgen boyanacaktır. O zaman 11 çarpı 18 kök 15 dediğimizde toplam boyanacak alanı bulmuş oluruz. 11 ile 18'in çarpımı da ne yapar? 198 kök 15 metrekare boyanacaktır. Şimdi her bir kutu boyadan en az bir adet kullanılacaksa, şimdi bu A boyası ne yapıyormuş? Kök 15 metrekare. B boyası da kök 60. Kök 60'ı da 4 çarpı 15 şeklinde yazarsak ne yapar? 2 kök 15 metrekare boyar. Bu da 3 kök 15 boyuyormuş. Topladığımızda 1, 2 daha 3, 3 daha 6 kök 15 boyanacak. O zaman toplam alandan 6 kök 15'i çıkartırsak ne kadar boyanacağını buluruz. Bu da ne yapar? 192 kök 15 metrekare yapacaktır. Şimdi en uygun olan C boyasıdır. O zaman 3 kök 15'e 192 kök 15'i bölersek 3 kök 15'e bölüyorum. Sadeleşir. 192 ile 3 bölünürse ne yapacaktır? 64. Demek ki bundan 64 artı 1 yani 65 kutu kullanılacak. Bundan 1 kutu kullanılacak. Bundan da 1 kutu kullanılacaktır. O zaman A boyasına verilecek para 7 TL olur. B kutusuna verilecek para 15 TL olur. C'ye de verilecek para 20 çarpı 65'ten 1300 TL olacaktır. Topladığımızda 1322 yapar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre 3 oyun hakkı kazandıran kaç jeton vardır diye soruluyor. Şimdi 3 oyun hakkı kazandırması için ya karekökünün 3 olması lazım ya da karekökü alındığında en yakın sayı 3 olması gerekir. O zaman jetonların üzerinde yazan sayılara baktığımızda kök 7 yazarsak kök 7 nedir? 3'e yakındır. Kök 8 3'e yakındır. Kök 9 zaten 3'tür. Kök 10 da yine 3'e yakındır. Kök 11 3'e yakındır. Kök 12 de 3'e yakındır. Kök 13 de 4'e yakındır. O zaman kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane jeton olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Beyza aynadan kök 12 santimetre uzaklaştığında görüntüsüyle arasındaki uzaklık kaç santimetre olur diye soruluyor. Şimdi Beyza'nın aynaya olan uzaklığı kök 192 santimetre demiş. O zaman kök 192'yi biz şu şekilde yazabiliriz. 64 çarpı 3 şeklinde yazarsak bu da 8 kök 3'e eşittir. Şimdi kök 12 santimetre uzaklaşırsa kök 12'de nasıl yazılabilir? 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 şeklinde yazılır. Şimdi kök 192 uzaklığı vardı aynaya. Yani 8 kök 3'tü. Şimdi 2 kök 3 daha uzaklaşırsa aynaya olan uzaklığı ne olacaktır? 10 kök 3 olacaktır. Şimdi görüntüsünün de aynaya olan uzaklığı 10 kök 3 olacaktır. O zaman Beyza'nın görüntüsüne olan uzaklığı 10 kök 3 artı 10 kök 3'ten 20 kök 3 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi oyunu kazanmıştır? Oyunun kazanma şartı ne olacaktır? Tüm atışların irrasyonel sayıya yapılmış olması. Ahmet'in atışlarına baktığımızda kök 48 irrasyoneldir. Pi bölü 2 irrasyoneldir. Kök içerisinde 3,6 irrasyoneldir. Fakat burada devirli bir sayı var. Devirli ondalık kesirler rasyoneldir. O zaman Ahmet oyunu kazanamaz. Şimdi Fatma'ya baktığımızda nedir? 0,01 1 bölü 100 olarak yazılır. O da 1 bölü 10 olarak rasyonel olarak dışarı çıkar. 2 bölü 5 eksi 2 bölü 5 rasyoneldir. 0 bölü 7 sıfırdan rasyoneldir. Devirli bir ondalık sayı olduğu için bu da rasyoneldir. Fatma bütün hepsini rasyonel yapmıştır. O zaman bu da değildir. Ayşe'nin atışlarına baktığımızda pi bölü 2 irrasyoneldir. Ama eksi 2 bölü 3 rasyonel olduğu için hepsi irrasyonel olmadı. Ayşe de o zaman oyunu kazanamaz. Yasin'e bakıyoruz. Pi bölü 2 irrasyoneldir. Burası da ne yapar? Eksi kök 9 bölü kök 3 eksi kök 3'e eşit olacaktır. Bu da irrasyoneldir. Kök 3,36 irrasyoneldir. Kök 48 de irrasyoneldir. Tam olarak kökün dışına çıkmazlar. O zaman Yasin oyunu kazanacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.